Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ada Masalı dizisiyle reytingleri bir zamanlar kendine toplayan ve gerçek hayatta yaşadıkları aşkla seçilen ikili oyuncumuz Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden özel bir video klibi sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem ikilinin rengarenk özel görüntülerini, en özel paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların, en son ve en muhteşem karelerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.